Şimdi terörist başının kalkıp da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın dediği gibi gelsin işte demin meclis toplantısında, grup toplantısında konuşsun dediği olay gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Ütopik mi, gerçek mi? Olmaması gereken bir şey. Abdullah Öcalan ininden çıkmamalı ve orada cezasını çekmeli. Ve bu konuyla ilgili de yargı ve adalet zedelenmemeli. Yani verilen karar, idam kararı, ağırlaştırılmış müebbet hapis ve bunun devamında da serbest kalması olmamalı. Yani gerçekten barış denirken neyin barışı? Teröristle barış mı olur? Neyi barışacaksın? Yani burada Devlet Bahçeli'nin artık emekliye gitmesi gerektiğinin altı çiziliyor televizyonda, bütün akademisyenler, siyasetçilerin konuşmasında. Artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına genç, dinamik ve ülkeyi yarınlara taşıyacak yeni bir liderin gelmesinin altı çizilmeye başlıyor. Devlet Bahçeli bir şeyler söylüyor ve bunun arkasında hükümet gidiyor. Yani burada terörist başı, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin mücadele ettiği terörist başının serbest bırakılması hayal veya rüya bir şey. Böyle bir şey olmaması gerektiğinin altı ısrarla çiziliyor.